Siteler ve ortak alanlar için yaptığımız özel versiyon. Burada her kullanıcıya bir kart veriliyor ve 12 kullanıcıya kadar sistem destekliyor. Şimdi şarjımızı başlatalım. Kartımızı okutalım. Burada ID 12, 12 numaralı kullanıcının sistemi kullandığını gösteriyor. Şimdi enerji okumalarına gelelim. Buradan 12 numaralı ID'ye gidelim. Bakın burada 12 numaralı ID'nin kilowatt saati artıyor ve burada Türk lirası olarak ne kadar kullanım yaptığı gösteriliyor. Şimdi şarjımızı durduralım. Evet, şimdi yönetici veya buradaki operatör parasını aldıktan sonra sıfırlama yapmak için o ID'nin üzerine geliyor. Şifresini girip yönetici kendi kartını okutuyor. Sistem başarılı ve ID 12 sıfırlıyor. Sistem 12 adet kullanıcıya kadar izin veriyor. Buradan yönetici genel ayarlardan şifresini girerek enerji bedelini kendisi belirleyebiliyor. Kilowatt saat bedelini.